Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben Mehmet Cin.
Nereden geliyorsunuz?
Hatay İskenderun'dan geliyorum efendim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kalpten rahatsızlığım var. Kalpte tansiyon.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Merdiven çıkamama sorunum vardı. Kalp sıkışması oluyordu. Kriz geliyordu.
Kalp damar tıkanıklığı nasıl etkiliyordu sizi?
Günlük hayatında hayatını yaşayamıyordun. Her an ve her dakika, her saniye kalp krizi geçirme riskin vardı. Tansiyonun yükseliyordu, kriz geliyordu. Durmadan mesela ambulansa çağır git hastaneye. Haftada 2 gün hastaneye gidiyordum. Şimdi Allah'a çok şükürler olsun 2011 tarihinden beri ürünler kullandıktan sonra böyle bir sorunum kalmadı yani.
Kaç damarınız tıkalıydı?
İki damarım tıkalıydı. İkisi de şu anda tertemiz açık.
Ne kadardır kullanıyorsunuz?
2011 tarihinden beri ürünlerinizi kullanıyorum. Kullanmadığım set kalmadı yani hemen hemen.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Hayatımda mesela en azından kalp sorunum geçti yani. Tansiyonum düzeldi. Bundan daha iyisi ne olabilir ya? Önemli olan odur zaten. Damarlarım açıldı. Kaç sefer şeye girdim, check-up'a girdim. Tertemiz çıkıyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Yeter bu.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
O bizim yöremizin Lokman Hekimi. Yeni doğmuş yeni, yeni Lokman Hekimidir yani. Onun üstüne ben adam görmüyorum yani. Kim ne derse desin, düşmanları çatlasın. Ama onun üstüne adam göremiyorum. Dünya kurulduğunda bir Lokman Hekim çıktı. Gene bizim yöremizden. Şimdi de ikinci Lokman Hekim Ömer Coşkun'dur benim yanımda. Kim ne derse desin yani.